Ekrem abi video çekmeye ara mı verdin? Bizde video bitmez arkadaşlar. Zekeriyaköy emlakçılarına video çekmeyi, billboard kapatmayı, eski usul reklam alışkanlıklarını değiştirmeyi ben öğrettim. Sadece içinde bulunduğumuz zaman diliminde dengeler ülkede öyle çabuk ve değişik bir şekilde değişiyor ki şunu yapmak gerekiyor. Çektiğim 1000'e yakın videonun üzerine artık daha farklı şeyler koymam lazım. Bu da 3. etapla satış ofisi olmadığı için çok sık orayı tanıtıyorum. İşte iç dizaynını bana emanet eden 4 tane villa var. Biraz onlarla uğraşıyorum. Biraz da konuşmalar kış olduğu için yemeklerde, akşam yemeklerinde oluyor. Müşteriler bir yere çağırıyor. Ondan sonra yanaklarımızdan da anlaşılacağı gibi bu hale geliyoruz. Telefonların bu kameraları da bizi olduğumuzdan daha kilolu gösteriyor anladığım kadarıyla. O yüzden şimdi kısa bir yürüyüş. Videolar bizde bitmez. Anlatacaklarımız var. Şubat'ta metrekare fiyatının 100 bin gibi çıkacağını düşündüğüm 4. etap olabilir. Orayı konuşacağız. Orayı gene anlatacağız. 3. etapta finale yaklaşıyoruz. Eş zamanlı Şubat'ta o da tamam teslim edilecek villalar. Apartmanlar tamam teslim edilecek biliyorsunuz. Sanırım Mayıs gibi hayatın başlayabileceğini düşünüyorum 3. etapta da. Orayla ilgili insanlar herhalde benim yaptığımı düşünüyor. Dış apartman boyalarıyla ilgili genelde bir sorular ya da soru işaretleri var. Onları da yüklenici firmanın temsilcileri o arkadaki barakalarda oturuyorlar. Kendilerine ev sahipleri çekincelerini anlatabilirler diye düşünüyorum. Ben sadece yapılan işi pazarlıyorum. Hoşça kalınız. Görüşmek üzere.